Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Muzlu ve Hindistan cevizli çok güzel bir bitter çikolata yapalım. altı yedi adet çikolata için muzu bu şekilde ezelim. Bir su bardağından biraz az Hindistan cevizini ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kakao ve bir tatlı kaşığı balı ekleyelim. Güzelce harmanlayalım ve elimizle şekil vermeye başlayalım. Çikolatalarınıza dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Şu anda biraz çiğ köfteyi anımsatsa da gerçekten lezzeti çok güzel. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Özellikle çocuklar için hem besleyici hem de zararsız. Toplamda yedi adet çıktı. Dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Birkaç parça kuvertür çikolatayı eritmiştim. Biraz tereyağıyla. Şimdi içerisine bu şekilde fındık koyuyorum. Fındık parçacıkları isterseniz ceviz de koyabilirsiniz. Sadece çikolatayla da bulayabilirsiniz. Ben bitter çikolata kullandım. Sütlü çikolata da çok yakışıyor. Ama böylesi daha sağlıklı. Buladıklarımızı yağlı kağıt üzerine koyalım.
Buzdolabında en az iki saat bekletelim. Kahve yanına yakışacak çok güzel bir ikramlık oldu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.